Yalanla iman bir arada olur mu? Ehli sünnet alimlerine göre kebire, yani büyük günah işleyen kimse imandan çıkmaz ve küfre düşmez. Yalan sahibi mümindir, kafir değildir. Çünkü iman tasdikten ibarettir ve amel imandan bir cüz değildir. Ancak işlenen günahı helal saymamak, onu hafife ve alaya almamak şarttır. Haram olan günah mesela yalan helal sayılırsa Allah korusun küfre düşülür. Kişi zina edince iman ondan çıkar ve başının üstünde bir bulut gibi havada durur. Zinadan çıkınca iman kişiye geriye döner. Buhari, Mezalim 30 nolu hadis-i şerifte Efendimiz ifade ediyor. Yine Müsned'de geçen bir hadis-i şerifte ise zina eden bir kimse zina yaptığı sırada mümin olarak zina yapmaz. Hırsız da çaldığı sırada mümin olarak hırsızlık yapmaz. İçkici, içki içtiği sırada mümin olduğu halde içki içmez. İnsanların onun yüzünden gözlerini kendine kaldıracakları kadar nazarlarında kıymetli olan bir şeyi mümin olarak yağmalamaz. Ehli sünnet alimleri hadiste kastedilen imanın kamil manada iman olduğunu, inkar olmadığı sürece kafir olmadığını açıklarlar. Yalan söyleyenin de kamil manada gerçek iman sahibi olmadığını belirtirler. Ancak ibadetlerden hiçbirini inkar etmemesi, hepsinin doğruluğuna inanması gereklidir. Müslüman, yalan ile imanın bir arada bulunamayacağını bilip yalandan kaçınarak doğruluğun temsilcisi olmalıdır. Rabbim bizleri hakiki manada doğruluğu ve dürüstlüğü yaşayan mümin insanlardan, mümin fertlerden olmamızı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.